Bu apartman değil mi?
Evet. Benim bir arabaya kadar gitmem gerekiyor. Yalnız bekleteceğim sizi.
Tamam siz gidin. Ben bekliyorum burada.
Tuna. Tuna oğlum hadi geldim ben. Hadi. Hadi gel de beraber çıkalım yukarıya gel.
Gelmeyeceğim ben. Bu arabadan da inmeyeceğim. Beni geri götür. Ben babama gitmek istiyorum. Hem niye boşandınız ki? İstemiyordum ben sizin boşanmanızı.
Oğlum sırası mı şimdi bunların? Hadi gel daha çok işimiz var.
Ya gelmeyeceğim işte. Ben burada bekleyeceğim. Sen git.
Ay vallahi çıldırtıyorsun beni. Ay tamam. Otur burada. Ama bana bak kapının kilidini sakın açma ha, tamam mı? Tuna geliyorum ben hemen. Kusura bakmayın beklettim.
Rica ederim. Buyurun.
Neyse ki kaldırmamışlar paspası. Bu kapı.
Fatma Hanım'ın dairesi bu ama.
Evet ben de Fatma Hanım'ın kızıyım. Ne dersiniz? Uzun sürer mi?
Ben bir bakayım hemen. Kilitli mi biliyor musunuz?
Hiç bilmiyorum. Yalnız bir an önce halledersek çok iyi olur.
Tabii. Allah Allah. Açılması lazımdı ama.
Niye açılmıyor peki?
Kapıda bir sıkışma var galiba.
Benim yapabileceğim bir şey var mı? Yardım edebileceğim bir şey?
Ben kartla uğraşırken siz bu kapı kolunu yukarı doğru çekebilir misiniz rica etsem?
Tabii.
Şimdi yükleyin.
Böyle. Kapı da eşek ölüsü gibi maşallah. Açılmıyor.
Sizi de yoruyorum ama
Yok canım, açılsın da yorulalım, ne yapalım.
o zamana gayret.
Pardon. Ay, affedersiniz.
Estağfurullah.
Çok özür dilerim.
Ben çok özür dilerim. Böyle bir an
Neyse, açıldı işte.
zor oldu ama evet. Bir kapı daha açılmış oldu.
Size borcum ne kadar?
Bilmiyorum ki.
Nasıl bilmiyorsunuz?
Ben çilingir değilim.
Ama dükkandaydınız. Geldiniz, kapıyı açtınız.
Evet ama şöyle ki çilingir olan benim arkadaşım. Bazen işi olduğunda dükkanı bana emanet ediyor. Bugün olduğu gibi mesela. Ben de böyle elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum.
Anladım. Siz çilingir değilsiniz. Ben de kapının sahibi değilim zaten.
Anlamadım.
Yani annemler oturuyor ya burada. Ben oturmuyorum o manada. O zaman ben bir ara uğrar dükkana ücreti öderim.
Tamam.
Tekrar teşekkür ederim her şey için.
Rica ederim. İyi günler.
İyi günler.
Kadriye teyze. Dur yardım edeyim sana.
Ömer oğlum, zahmet etmeseydin.
Ne zahmeti olur mu öyle şey? Şurada oturuyorsun zaten, gel.
Allah senden razı olsun.
Senden de. Galiba yardım etmem gerekiyor.
Vallahi çok iyi olurdu. Valizler de çok ağır. Zorluyor değil mi?
Vallahi siz bunları kendi başınıza nasıl halledecektiniz? Ben de onu düşünüyordum.
Nasıl teşekkür edeceğimi bilemedim. Yani nasıl telafi ederim onu da bilemiyorum.
Estağfurullah, ne demek.
Aa. İnanmıyorum. Benim balığım duruyor hala.
Siz mi çizmiştiniz bu balığı?
Evet. İlk taşındığımızda çizmiştim. Hala duruyor ya.
Çok şirin gözüküyor.
Evet. Adı da Hüdaverdi.
Ben de bu balığı kimin çizdiğini merak ederdim hep. En azından artık kimin çizdiğini biliyorum.
Ama adını bilmiyorsunuz bu ressamın. Gamze Sağlam.
Ömer Ademoğlu.
Memnun oldum. Her şey için çok teşekkür ederim.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.